Merak ettim bizim oralar ne kadar? Nişantaşı. Konut. Kiralık. Hadi bakalım eğlence. Stüdyo. Ama burası iyi bir stüdyo sanki. Aa, burası iyi bir yerde, ben burayı biliyorum. Şişli Ergenekon. Bu bayağı iyi bir yerde. Burayı biliyorum. Bayağı iyi bir yerde de burası otel değil mi lan? Ben otel diye biliyorum burayı. Nişantaşı Maçka Armani Rezidans'ta 2+1 35.000. Aa shit. Dur bir dakika, tamam bir saniye. 2+1 3+1 Ara. Nişantaşı caddeye yakın yerde 4000. Çok iyi lan, 140 metrekare. Nerede? Yer altında değil mi bu? Kotta. Bulunduğu kat 1. Evet. Tamam. Nerede bu? Bu Nişantaşı değil. Ben burayı biliyorum. Burası Nişantaşı değil. Yo, Nişantaşı lan. Aa, harbiden Nişantaşı. Yo, harbiden Nişantaşı'nın içinde bu. Haklıymış. Şimdi sen sokak konumu açtığında benim evim gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bu arada Nişantaşı değil burası. O ora Nişantaşı değil. Orası Şişli. Yani Nişantaşı evet ama yani şöyle söyleyeyim. Yani sokaktan geçerken birisi Nişantaşı demiş. Öyle diyeyim. 4K kira arası için çok az diyeyim. Değil. 140 metrekare abi. İstanbul'un ortası ve 140 metrekare. Ya bu bölge için bu fiyatlar normal. Baya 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 iyi. Ama işte birinci kat işte. Ve bina eski. İkisini birleştirince bok oluyor. Eşyalı deniz manzaralı, faturaya dahil. Allah'ım. Nerede bu? Deniz manzaralı. Şimdi deniz manzaralı diye bir şey yok abi Nişantaşı'nda. Nişantaşı deniz manzaralı, camdan dışarı baktım, sarktım, denizi gördüm. Oluyor biraz. Nerede bu? İyi bir yerdeymiş. Yeri iyi bu arada.
Halaskar'ın devamında. Vali konağında. Ama bu da Nişantaşı değil. Bu Osman Bey lan burası. Kimi sikiyorsun lan sen? 10.000 TL mi? Buradan denizden bok görürsün bu arada. Kaçıncı kat? 7. kat. En üst katını görebilir bu arada. En üstten görebilir. 10.000 siksen değmez buraya. Kaç metrekare? 102 metre. Aha aynen. Aynen. Şu anda sattın abi orayı. 3 artı 1 7000. Vali konağında ama vali konağı biraz evet kalındır. Vali konağı biraz iyi girer. Kaç metrekare? 100 falan mı bu? 120. Vali konağının paralel sokağındaymış. Özür dilerim. Ama iyi yerde bu. Kötü bir yerde değil. İyi bir yerde. Ama biraz aşağıda. Yine iyi bir yerde ama. Paralel dediğin işte paralel yapı herhalde. Eliz'den Nişantaşı merkezi içi yenilemiş. 2 artı 1 3500. İyi. En alt katta ama. Aynen. Niye acaba diyecektim. İçini ne zaman yenilediniz peki? 1982'de mi abi? İçi yenilenmiş ama 82'de hani mesela. Tabii. Buradan giriyorsun herhalde. Umpa lumpa. Bu ne? Bu herhalde şey ya. Şey ya bu. Süpürgelik. Depo. Kiler. Ne kadardı? 3500. Burada Nişantaşı değil. Yok. Burası artık Nişantaşı olmuyor. Burası fucked up. Gerçi bakayım, düşüneyim. Nişantaşı. Yine nişan yani değil ama öyle. Yani şöyle söyleyeyim, Nişantaşı'nın Nişantaşı olarak satabileceğiniz yerler şu bölge. Burası Nişantaşı aslında. Burası Şişli. Burası Fulya'nın fucked up yeri. Burası Nişantaşı aslında. Ya burası Fulya ile Şişli arasında, yani evet Nişantaşı'na komşu diyelim. Hani böyle. Tarla başına ev bakamayız abi. Camdan, fotoğraftan biri fırlar bizi bıçaklar şimdi.
Furnished. Ah shit. İngilizce sıçtık. Furnished. Arkadaşlar furnished dedikten sonra 1980'den kalma koltuklarla gelmeyin ama. Plastik mi şu? Yani İngilizce konuşup bu kadar sikko dizayn yapamazsın. 3500 TL'ye Nişantaşı'nda ev bulamazsın. Bu arada çok net bir şekilde 3500 TL Nişantaşı içinde 2+1 ev bulamazsın. 1+1 belki bulursun, 2+1 siksen bulamazsın. Çok net söylüyorum. Evin dizaynı bu kadar kötü yapılabilir. Televizyonu dümdüz ileriden izleyemiyorsun. Televizyonu ben tilt olurum buna. Ben tilt oldum şu anda. Televizyona dik bakamıyorsun. 90 dereceyle göremiyorsun televizyonu. Bu kadar kira verene kira düşük bir ev alırım. Başını alırsın abi. Olmuyor. Nişantaşı'nda öyle olmuyor. Keşke alabilsen. Keşke ama alamazsın. 1 milyon en az. 2 artı yok. 1 artı 1 ise evet. 1 artı 1 ise 1 milyon alırsın. 1 artı 1 1 milyon alırsın. 60 metrekare filan. İstanbul neden böyle? Burası biraz İstanbul'un şeyi. Bu biraz İstanbul, yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki İstanbul'da kiralar çok ekstra ama burası biraz İstanbul'un boku çıkmış versiyonu. Öyle diyeyim. Yani bu biraz ya, burada şey için de yer veriyorsun. Oturduğun yer parası var burada. O çok büyük bir artı. Yani Nişantaşı'ndayım şeyi veriyorsun. Parası veriyorsun. Keko yok yani. Keko'dan falan değil. Yo var. Var. Ama yani burası güzel bir yer. Yani cidden inanılmaz iyi bir yer. Yani lokasyon için para veriyorsun burada. Ya her tarafa yürüyebiliyorsun. Şey yapabiliyorsun. Rahat, her tarafa rahat abi. Ulaşımı en rahat yer. Nişantaşı veya Şişli veya Osman Bey. Ya bu bölge inanılmaz rahat İstanbul'daki herhangi bir yere gitmek için. Maçka Parkı'na gidiyorsun, takılabiliyorsun, Beşiktaş'a gidebiliyorsun, Kadıköy'e geçişin çok kolay. Yani rahat gidebiliyorsun. Her yerde öyle değil mi? Değil. İstanbul'da her yer kanser abi. Yok.
Beylikdüzü'ne kaç saat? Bir saatte Beylikdüzü'ne gidebiliyorsun. Tam bir saat. Çok ezbere biliyorum. Tam bir saat sürüyor. Ama bir dakika. Ama sırf Yeni Bosna 30 dakika trafiktesin. Ha, arabayla gitmiyorsun oğlum. Metrobüsle gideceksin. Arabayla gidilir mi? Arabayla ben şimdiden yola çıksam yani biz 2022'de oradayım. Arabayla değil. Yeni Bosna Avcılar bir saatte gidemiyorum. İşte saatine göre onu tam onu söyleyecektim Frost'u bölmeden önce. Yani tamamen saatine bağlı bu. Tabii ki de iş saatlerinde en yoğun olduğu saatte 9 saat 7'den 9.30'a kadar, 4.30'dan 7.30'a kadar olan zamanda sıçtın. Yani o orada 1,5 2,5 saatte falan gidersin. 2 saatte 2,5 saatte gidersin. O konuda evet. Bak mesela bunun güzel olma potansiyeli var. Yok. Nerede bu? Otoparklama. Sen Fulya'dasın bu arada. Sen şeyde değilsin. Aynen Fulya'da. İmkansız Nişantaşı'nda öyle bir otopark. Oğlum bunu hala mı satamadılar? Aa. Ben bu eve taşınmadan önce bu evi hala satmaya çalışıyorlardı. Rengarenk yazdığından hatırlıyorum. Kirayı arttırmış şerefsiz. 5000'de bu. Bok gibiydi. Yani nasıl zevkim yok. Eviydi bu. Hatırlıyorum bunu. Nerede bu? Güzel yerdeymiş. Yeri güzel ama. Yeri güzel. Ama en alt kat %99 bu. Yo, ikinci kat bu güzelmiş. 12.000 etmez ama. Ya işte ama yani 12.000 etmez gibi düşünüyorsun ama buna 12.000 verecek herifler var. Öyle bir gerçek var. Ben bu kısmına devam et.
16 ama 190 metrekareymiş. Asiktir 180 metrekare. 2 artı 1 180 metrekare. Büyükmüş. Bok gibi dizayn edilmiş. Allah affetsin yani. İçindeki adam ölmüş de kiraya vermişler galiba. Adam da 80 yaşındaymış. Ama ev büyük. Yani içinin tamamen hepsinin çöpe atılıp sıfırdan yapıldığını varsayarsak çok güzel ev. Çok da güzel yeri varmış. Ama burası da fulyo. Nişantaşı değil burası da. Aşağı tarafta. Aynen. Aşağı. Burası Nişantaşı gerçi. Yok, burası Nişantaşı. Nişantaşı'nın Nişantaşı'sı bu. İstanbul depremi diye bir şey var. Abi var ama buradaki evler İstanbul'un yine en sağlam evlerinden birisi. Şişli ve Nişantaşı bölgesi taşlık alana kurulduğu için burası en yeşil gözüken yerlerden birisi. Hatta bak. Bak ikinci dereceye düşüyorsun. Yani İstanbul için ikinci derece iyi. Not bad. Dur bir dakika göstereyim ya. Direkt ben bunun haritasına bakmıştım. Şişli diye bakalım. Ataköy çünkü şeye kurulmuş oğlum. Bataklık, biliyorsun o hikayeyi. Her Ataköylü o hikayeyi biliyor. Ataköy bataklıkmış abi eskiden. En sevdiğim hikaye ya. Her Ataköylü bu hikayeyi biliyor. Tamam mı? Ne bu? Ben şeye bakmak istiyorum. Bir de bu bölgedeki binaların maksimum hepsi 5 kat. Yani böyle uzun binalar çok az burada. Bu bölgede. Daha güzel bir harita vardı ya. Bu muydu? Evet, D1 piksel. Abi resmin bir tane vardı, çok güzel vardı. Bina hepsi 80 öncesi yüksek çökmüyor abi, işte onu anlatmaya çalışıyorum. Binaların eski olması binaların sikki olduğu manasına gelmiyor. Eski binalar çökmüyor. Hatta zaten avcılarda çöken binaların hiçbiri eski bina değildi. Yeni binaydı. Dert o. Yani binaların eski olması kötü olduğu manasına gelmiyor. Avcılardaki evlerin hepsi yeniydi. Avcıları gördük.
Yani benim mesela halamın taşındığı ev yepyeniydi. Halamın taşındığı evi direkt biz saldık. O binayı Avcılar'da, o depremde. Ya tamamen binanın şeyine bağlı. Mesela Üsküdar. Aynen Üsküdar'daki binaların hepsi 20-30 sene, 20 sene falan yani. Onların hepsi şeyi var. Tabii çöken binaların birçoğu 2000'den sonraydı zaten. Başka bakayım neler var. Oha, Cold War iyiymiş lan. Aa, burası hala mı satılmadı? Bak burası da onlardan birisiydi. Bu nerede? Burası da Şişli, Nişantaşı değil. Burası ofis zaten. Ha, burası güzel ya. Burası ama ofis olarak kiralarlar buraya. Buraya şey değil yani, ev değil burası. Nişantaşı'nda madalyon sokakta kaçınılmayacak ikinci kat daire. Satılıklara bakalım mı? Merakımdan. Rezidans değil. Rezidans istemiyorum. Öyle bir şey var mı? Al abi 150 metre, 160 metrekare. Rezidans değil. Ah, Rumeli Caddesi paralelinde satılık ev. 1.800. Kaç metrekare bu? 120 metrekare. Bunun yerini biliyorum. Burada yaşamak istemezsiniz ev olarak. Bunlar ne biliyor musun? Yok, fiyat iyi değil Frosty. Bu işte çakal. Bunlar adam sikmece. Burası neresi biliyor musun? Burayı biliyorsunuzdur. İstanbul'u, Şişli'yi bilen, buraları bilen, burası şey abi, tekstil cenneti burası. Ama tekstil üretim fabrikaları değil, satış yerleri bunlar. Gösterim yerleri. Bunların hepsi ilk iki katları falan şey. Gelinlik, konfeksiyon, bilmem ne böyle şeyler. Üst katları falan da onların üretimhaneleri veya bilmem neleri falan. Ya bu apartmanda apartman olarak yaşamazsın. Yani burada yani çünkü o apartmanın şeyi yok. Sıkıntı o. Yani baksana yaşadığın yere. Ya burada sıkıntı şu. Burası apartman olarak işletilmediği için ya ev değil aslında burası.
Aynen bu genellikle ben böyle bir yere bakmıştım, hatırlıyorum. Nişantaşı'nda baktım. Bunun biraz daha içerisinde, Nişantaşı'na, Vali Konağı'na daha yakın bir sokak yanı idi. Allah affetsin kaçak bu ya. Evet bunlar böyle hep böyle böyle. Aynen gelinlikli çalışarsınız orada. Deniz manzaralı asansör lüks daire. Bir bok var burada. Aa, az önceki şey. Ha tamam, sen Nişantaşı'nda değilsin. Tamam hatırladım. Hatırladım, sen Nişantaşı'nda değilsin. Burada kulağın sikilir. Şurada aşağıda şurada şu bölgelerde eskort duruyor. Polisler kovdu artık orayı, askeriyenin karşısında yapmayın diye. Üzerine burada paso araba geçiyor. Otobüs geçiyor, bilmem ne geçiyor. Duruyor mu hala? Geceleri çıkmıyorum. Duruyordur belki, gelmişlerdir. Balkon da çok güzel ha. Vallahi balkonu var ya, aman aman aman. Bu balkonun son halini söylüyorum size. Bütün İtopya'dan gelen, abidik gubidik yerden gelen bütün kutuları buraya koydunuz şu anda. Balkon oldu deposu. Ya bu o balkonun şeyi bu. Bak çalışıyor. Bak bir numaraya bastım. Gidiyor. Bir saniye tuvalete geliyor. Abi bir şey soracağım. Kiralara ne olmuş harbiden? Lan sen niye diyorsunuz oğlum? Bir saniye. Abi ne olmuş her şeye? Kiralara, cartlara, curtlara.
Ünler açıldı. Çok fazla uçmuş ama yani. Bu ne? 550 bine? Samsun'da çünkü bu. Abi buranın Nişantaşı değil, Samsun. Teşvik yanında modern lüks yeni bina teraslı 5 milyon. Tamam bak oldu, bulduk işte. Ha şu abimiz. Bu bak şu ikonu gördüyseniz Nişantaşı'nda abi. Bak Nişantaşı'nda bu ikonu görüyorsanız bu ev minimum 3 milyondan başlıyor. Sikici bir ikon bu. Yok sizi sikeceğiz değil. Bu evler cidden Nişantaşı'nda ender hak eden, parasını hak edenler. Bu herifler sadece Nişantaşı'nda en kaliteli yerlerde en kaliteli binaları yapıyorlar. Müteahhit bu herif işte. Yani o müteahhit firması. Ama sadece en iyi yerlerdeki en iyi binaları yapıyorlar bu herifler. Yani içleri falan da çok güzel oluyor bu heriflerin. Bu bayağı güzel bir yerde. Oo bir de en üst kat. Oo, çift dupleks. Bura iyiymiş bu arada. Bura iyiymiş. Bura iyi, bura iyiymiş. Ben mesela bu ev kentsel dönüşüme girerse bu heriflerden yaptırmak istiyorum açıkçası. Bu heriflerle anlaşmak istiyorum. 170 metrekare 3+1. God damn. God damn yani. Oho! Oy! Bu işte yani Nişantaşı'nın artık bokunu çıkarma bu. Yani bu bayağı bayağı bildiğin şey yani hani 5 milyon. 5 milyon. Bu işte ama 5 milyon değer mi? Abi işte ya şöyle bir şey var. Burada oturduğun yere veriyorsun. Mesela buraya verdim 5 milyon, 1,5 sene sonra büyük ihtimalle 7,5 milyon olacak. Bu ev. Öyle bir şey var. Yani o noktaya geliyor şu nokta şeyde. 5 milyon apartmanda yaşamazsın. Yaşarsın ya. Dolar hesabı kadar onu vardır. Yo yapıyorsun Frosty. Oğlum 5 milyon, o evlerin 5 milyon olmasının sebebi zaten 5 milyonu hak ettiğinden değil. Onun yerine rezidans dairesi alırım. Büyük gerizekalılık. Nişantaşı yerine rezidans dairesi alacaksan büyük aptallık abi. Ciddi söylüyorum.
Büyük aptallık. Nişantaşı'ndaki, yani Nişantaşı'nın değeri uçuyor şeye göre. Levent fark etmiyor abi. Yani amacın kira filan varsa, kiraysa veya herhangi bir şeyse yani oturmak için ben bilmiyorum. Ben rezidansın aptalca olduğunu düşünüyorum. O benim düşüncem. O konuda yorum yapamayacağım. Ben var ya, rezidans umurumda değil benim. Bok gibi bir şey rezidans bence. Hiçbir manası yok. Bilmiyorum. Yani rezidans bana gelmiyor abi. Hizmete güzel spor salonu, havuz filan. Ama onları kullanmıyorsun ki. Kullanıyor musun ya? Yani bilmiyorum. Rezidans bana gelmiyor. Yükseklik korkusu. Yok, yükseklik korkusundan falan değil abi. Ben rezidans sevmiyorum. Direkt sevmiyorum yani rezidansı. Çok aptalca bir şey bence rezidans. Yani bana gelen bir şey değil. Ha şeyi anlarım. Müstakil evi anlarım. Tekil evi anlarım. Onlar ayrıdır. Kaldım. Ama yani rezidans Karo gelince güvenliğe bırakıyor, mis gibi olay. Şu an rezidansta kalmıyor muyum? Yok. Ben Nişantaşı'nda bildiğin o şeyde kalıyorum. Apartmanda kalıyorum. Gayet de memnunum. Siksen hayatım boyunca rezidansa katılmayacağım. Benim için hiç manası yok. Gereksiz pahalı, gereksiz şey. Ben şeyde de bıktım bu arada. Ben açıkçası şeyi de sevmiyorum. Şu anda hayatımda daha tekil evde yaşamanın bir manası yok. Benim gözümde tekil evin demişim. Müstakil evdir. Bir hani villadır, manası yok. Yani daha o yaşa varmadım. Çünkü benim ailemin Bahçeşehir'de müstakil evi var. Daha o yaşta değilim. Daha o kadar yaşlanmadım. Yani müstakil eve geçecek kadar yaşlanmadım. Yani onun bir yaşı var. Onun bir böyle şeyi var. Hani belli bir yaşı var böyle böyle. Yaşlandım. Yani bir 40. Aynen bir 40'ı var yani. Daha var benim için o. Evet, ben yani çatıyı matıyı da sökerim. Ha, ben zaten müstakil bir eve geçersem o evin içi yıkarım, sıfırdan yaparım.
Bütün evi yıkarım. Bahçeşehir bitti, haberin var mı? Yani Bahçeşehir abi. Bahçeşehir birinci kısım eninde sonunda hiç bitmeyecek de yani. Sıkıntı şu, millet Bahçeşehir'i, ya şöyle Bahçeşehir ikinci kısım diye bir şey var. O Bahçeşehir değil. Milleti sikiyorlar. Yani Bahçeşehir'in merkezine uçakla bir saat orası. Ya o Bahçeşehir değil.